Peki şeriatı olmayanın tarikatı olur mu? Olmaz. Önceden, önceden kaza namazı olanı tarikata almazlardı. Senin şeriatta problemin var hemşerim, hadi bakalım. Ben ders verirken ilk dersi, yani diyelim ki hazırlık dersini verirken efendinin üç tane prensibini söylüyoruz misal, değil mi? Bir, şeriatta kusurun olmayacak. Tarikat sana menfaat versin, fayda versin. Senin şeriatta kusurun varsa hava kaçırıyorsun hemşerim. Bu lastik hava kaçırıyor, yolda kalırsın. Hemen onu telafi etmen lazım. İki, sen tarikata girmeden önceki hayatında Allah'a karşı kusur işlemiş olabilirsin. Yani şeriatta eksikliğin olabilir. Karar vereceksin, bunları kaza edeceksin. Kaza namazın varsa kaza edeceksin. Kaza orucun varsa kaza edeceksin. Vermediğin zekatlar varsa bunları vereceksin. Değil mi? Ve yapamadığın, beceremediklerin için de ağlayacaksın. Nedamet duyacaksın, pişman olacaksın. Üçüncüsü de sen tarikat erbabı olmadan önceki hayatında nahak yere başkasının hakkına tecavüz ettiysen, hakkına girdiysen onları iade edeceksin. E ben zaten tarikata girdim. Onlar otomatikmen iade olmaz mı? Olmaz hemşerim. Milletin malını çalmışsın, eşyasını almışsın, hakkına geçmişsin. Ondan sonra haramizade bir halle tarikata çalışın. Böyle bir şey yok. Sen eğer ki bu yolda samimiysen o zaman evvelce aldığın o haksız yere almış olduğun metayı hak sahiplerine vereceksin. O miktar neyse, maldır, eşyadır, paradır, değil mi? Neyse, birinin kalbini kırmışsan onu memnun edeceksin, kendinden razı edeceksin. Ben cahiliye döneminde şöyle şöyle ettim, aman ha elini ayağına sar. Böyle o nefsani kırılma olmadıktan sonra bizim de tarikattan nasibimiz olmaz. Demek ki şeriat bilmeyen bilmez tarikat. Demek ki arkadaşlar önce şeriat temeldir. Tarikat da onun üzerine e, bina edilecek olan nedir? Dairelerdir. Yani senin temelinde sarsılma var. O daire, kaç tane daire öyle dikebilirsin?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.